Sena geçmiş olsun canım.
Sağ olun.
Bağır canım. Geçmiş olsun. Neyin vardı?
Öğretmenim griptim, ateşim çıktı.
Hı. Şimdi nasılsın?
Şimdi daha iyiyim.
Doktora gittin mi?
Gittim.
Ne yaptılar sana?
Öğretmenim tahlil yaptılar.
Hı.
O da temiz çıktı.
Ne çıktı?
Temiz çıktı, bir şeyim yok.
Sen çok hasta oluyorsun ya. Niye?
Öğretmenim ben okuyorum.
He? Peki niye değiştirmiyorsun kitaplarını?
Öğretmenim herkes değiştiriyor. O arada ben de unutuyorum değiştirmeyi.
Sen çok mu unutkansın? Hı? Sen kitaplık kulübü değil misin? Senin insanlara iyi örnek olman gerekmiyor mu? Gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bana cevap ver. Peki niye az kitap okuyorsun?